Herkese merhabalar. yirmi üç Nisan yüzüncü yıl kutlamalarımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızdaysa e, ilk önce roman havası oynayacak bir kız, sonra arkasından yaşlı ninemiz anılarını anlatmaya çıkacak. O zaman ben fazla uzatmadan geçiyoruz.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Marka arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde.
Geldi çattı yirmi üç Nisan, gel beraber kutlayalım. yirmi üç Nisan evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Çocuklar toplanın.
Sanki en sonunda var bir günün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım. Bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan oyunları oynanan, şiirleri okunan, tüm çocukları saran bugün yirmi üç Nisan. Bu göklerin, bu yerlerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar.
Bugün bizim günümüz. Yaşasın yirmi üç Nisan. Yayıldı büyük günümüz. Yaşasın yirmi üç Nisan. Atatürk bize verdi. Kutlayın koruyun dedi. Yurduma değen eli yiğitçe yere serdi. Yüreğimdeki sevinç yansıdı bak bayrağa. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan coşkunun anasıdır. Küçükler sevinçten, büyükler gururdan coşar. Kimileri şiir, kimileri gösteri. Okulların göz bebeği. İşte tam da yirmi üç Nisan'da okulları görmeli.
yirmi üç Nisan bize etti armağan atam. yirmi üç Nisan çocuklara armağan. O gün Ankara'da bir ateş yandı. Her çocuktan vardı. Kimi sarı kimi siyah saçlıydı. yirmi üç Nisan en güzel bayramdı.
Bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurdumun hürriyeti koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkemiz Yüce Türk milletin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bu günleri gösteren yirmi üç Nisan'ı veren büyük atam diyor ki: Türk, çalış, övün, güven.
yirmi üç Nisan, günaydın gözün aydın, sayısız devrim saydın, dünyaya bir ün yaydın, o mutlu Nisan bugün. Buldun taze can bugün, işte neşe, işte hak, sevincin çok derdin az, bundan ünlü gün olmaz, ne mutlu Türk'üm diyene.
yirmi üç Nisan, nasıl sevinmez insan, bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurdum hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkemiz Yüce Türk'tür. Milletimin en büyük, sevdiği bir gündür bu. yirmi üç Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük adam diyor ki: Türk, çalış, övün, güven.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kal, sağlıklı kal Türkiye'm.